Beyler direkt giriş yaptım. İlkinden bir deneyeyim slotu dönebiliyor muyum diye de Apos dönecektik. İlkinden hemen bir bus attı şöyle. <laughs> Görebilirsiniz. Şimdi bugün sizinle beraber Apos farmı yapacağız. Toplam 1 olur, 2 saat olur artık darlanmamaya göre. Üzerimizde şöyle 58 bir tane de böyle wolf var. Yeni bastık. 59 tane wolf var. Wolf'ten yine hesap yapacağız. 537 K paramız var. Bakalım. Çok iyi oldu yani ilkinden bu satması şaşırtıcı. Dedim hani dönebiliyor muyum diye bir bakayım. İlkini kestiğim gibi attı. Ben slota bir girmeye çalışayım. Tekrar kaydı açacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Beyler şöyle bu slotta maşallah salamander staff yağıyor. 58 tane wolf var üzerimizde bildiğiniz üzere. Yani daha 10. dakikası dolmadan 3 tane attı. Bir tane çitin verdi. Slotu biraz zor döndüğümüz için ben mecburen kaydı sürekli açık tutamıyorum. Çok fazla vuruyorlar nedense çara. Sanıza ya. O yüzden ben hani sürekli kaydı açamadım. Bu su ancak alırsam slottan çıkıp açacağım. Gerçekten çok fazla yiyoruz yani. Bu çar bile bunu kesmekte zorlanıyorsa hiç durmamamız gerekiyor. Yani kayıt düğmesine bir basana kadar haşatımızı çıkarttılar. Şöyle seri bir şekilde sizle beraber kesmeye devam edelim. Kilitliyor zaten. Ama slot gayet iyi. Hem pot olsun. Evet, cam potu falan çok harcıyoruz ama içinden çıkanlar slota emin olun ki karşılar. Bundan önceki Deru farmında Deru çiftli dönmüştük. Kötü değil yani. Tabi bir saatin sonunda anlayacağız biz bunu da. Şöyle wolf basmayı unutmuşuz. Şu ikisini de keseyim, kaydı durduracağım. Dedim belki hani bu kayıtta kaç dakika oldu bir bus atar. Herhalde bu MD klanıyla onların diğer arkadaşları birbirlerine mi girdiler, ne oldu? Bugün birbirlerini kesip kesip duruyorlar. Sadece bir sefer darlamaya geldi. Onun haricinde hiç karışmadılar. Onlar birbirlerini yerken Biz de burada ha şansa şeydeyken bir tane de mage çitin attı. Beyler burası Dero'dan da iyiymiş. Farkına vardım ama tabi bus konusunda nedir? Onu göreceğiz. Ben kaydı kapatıyorum. Tekrar açarım. Görüşürüz. Beyler şöyle bir de yan drop geldi. Magic. İşe yaramaz ama göstereyim dedim hani. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Evet beyler şöyle ikinci busu da aldık. Yaklaşık birkaç, dur bakayım, 58-59 tane vardı. 6 12. dakikada ikinci busu aldık. Slot maşallah akıyor ya. Tabi darlama oldu, bir Maradona gitti geldik. Allah'tan Wolf'ten hesap ediyoruz. Şöyle sizinle beraber devam edelim, bir dönelim slot. Çok fazla vuruyor ya. Of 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 of. Şöyle. Yani bu kadar zorlamaması gerekir bu slotun da. Bize niye bu kadar fazla vuruyorsa. Beyler o yüzden kaydı açıp tekrar slota girmek biraz sıkıntı ya. Şöyle sizinle beraber şunu da keselim, ben kaydı durduracağım. Herhangi bir şey olursa tekrar açacağım kaydı, görüşürüz. Beyler şimdi ok patladı diye tohum attık. Böyle sizinle beraber hem RPR yapalım. Şöyle bunlara slotu seri dönemediğimiz için yani sürekli çok fazla vuruyor aslında, dönüyoruz da. 4 tane çitim var. 3'ü Mage, 1'i Rogyo. Kendi serverınıza göre değerlendirirsiniz. Şu Magic'i de satacağız. 1M 123K para geldi burada. Çitinleri ben sonra basacağım. Bu serverda en kötü ihtimalle geçerse Magelerinki bile 7-8M yapıyor. Rogue'lerin 11-12M. Yani güzel. 102 tane de pot attı mesela. Bu pot da 8K'ya rahat gidiyor serverda. En kötüsü zaten 7K'ya gidiyor. 700K da buradan. Sadece cam potu masrafını kurtarıyor. Çok fazla bir mana harcamadık zaten burada. Yani iki tane de busumuz var. Ben slota devam ediyorum. Sevdim slotu yani. Çitin bakımından şey bakımından Apos gayet iyiymiş. Ben slota geçeyim, tekrar herhangi bir şey olursa kaydı açacağım. Allah'a emanet, görüşürüz. Beyler şimdi bir bow yandı diye bilerek yattım. Fazla XP almayalım diye. 107 tane mana bankaya attık. 37 tane daha bir seferde geldi. Yani yağıyor maşallah. Salamander stafflar. Mage'yi dizdik ya. Ne kaldı? Bir donluk kaldı. Donluk da gelirse Mage'nin komple seti dizilmiş durumda. <laughs> Gayet yani ben hani burada farm yapmak isteyen arkadaşlara tavsiyemdir. Sakın hani darlamalar olur. Darlama hiçbir yerde olmayacak diye bir şey yok. Yani illaki sizi darlayacaklar. Bizi de darladılar günlerdir. Bu yani bugün çok fazla aşırı darlama olmadı. Yani yaklaşık kaç dakikadır? 47, 10, 20, 20, 22 dakikada 2 M nakit, 2 tane buz, gördüğünüz minimum çitinler, ondan sonra 140, 140, 150 tane mana. Bu 22 dakikada olan Adrenalin slotları gerçekten çok süper slot. Ben slota geçince tekrar kaydı açacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Beyler şimdi slota giderken şurada bir Cyprus diye bir arkadaş var. Eğer videoyu izliyorsan hakkını helal et. Dalmak istemiyorum ama sürekli slottayken görünmez olarak geliyor, dalmaya çalışıyor, kesemiyor da. Yazık iki seferdir hani kesildi. Benim amacım insanları darlamak veya insanlarla vs atmak şu bu değil. Sadece slotları izleyen arkadaşlara göstermek. Buradan da görüyorsan hakkını tekrar helal et. Amacım seni kesmek değildi ama sen kendin uğraştın. Görüşürüz. Böyle bir alt bilgi vereyim dedim. Allah'a emanetsiniz. Beyler slottan bir tane de MS düştü. Şöyle açıp göstereyim dedim onu da size de. Daha 43 58 mi vardı? Yarım saatte yani süper bir slot. Nakit olsun, pot olsun. Zaten RPR'miz gelecek, yine tohumuna gideceğiz. Çok fazlaca mana atıyor. Patladı mı? Yok, daha var sırası. Şunu da kesip sizinle beraber kapatacağım ben kaydı. Tekrar herhangi bir şey atarsa demeye gerek kalmadı. Bir tane scroll attı. Yan buz görüyorsunuz. SC'miz de zaten yarım saatlik SC yeni bitiyor. O zorlanabiliriz. Jumbo patladı. Bunu kesip sizle beraber ölelim. Öldürsün bizi. Ben slotu tekrar geldiğimde kayıt açacağım. Allah'a emanetsiniz. Beyler şimdi tohum attım. Şöyle geldim.
Hem üzerimizde ne var? Bir tane int kağıdı daha gelmiş. Salamander bir tane atmış. Bir tane çitin donluk. 5 tane ilave mana. 140, 170, 220, 230 tane pot oldu. Aşırı güzel pot atıyor ya. Hani bu sadece bizim kendi pot masrafımızı rahat kurtarır. Geriye kalan da bizim cebimize kalacak. Şu an üzerimizde 37 tane wolf var. 48, 20, 40, 42. dakikada bunları atmış. Gayet iyi. Ben şunları bankaya bırakayım. En son hesapta alırım üstüme. Üstüm dolmaya başladı çünkü. Slota geçince tekrar kaydı açacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Beyler şöyle 3. busu da aldık slottan. Dakika kaçta? 58, 25, tam 50. dakikada. Seriden hemen burayı kesmeye devam edeyim de siz görün diye hemen kaydı açtım. Çünkü slota girmek insanı bayağı zorluyor. 50. dakikada 50 dakikada 3 buz. Bir sürü yan drop'u var. Çitinler falan, onlar bankaya attım ki üzerimde durmasın. En son sizlerle beraber hesabı yapacağım ben. Şöyle seri seri bir dönelim. Kilitliyor çünkü kilitlediği zaman bize çok sıkıntı yaratıyor. Ben bir şey alırsam tekrar kaydedeceğim. Görüşürüz. Beyler şöyle dördüncü busu da aldık. Şöyle gördüğünüz gibi darlama olduğu için dedim ki birkaç dakika daha fazla atayım. En sonki mobu da kesip town atacakken bir tane daha bus attı. Şimdi ben town atıp bir hesap yapacağım. Ondan sonra tekrar geliyorum ben, görüşürüz. Beyler şimdi geldim bankadan üzerime çıkan potları da aldım. Şöyle iki tane salamander staffımız var. Onları da bir satalım. 3M 672K 530K para vardı üstümüzde. 3M 40K da burada. Şöyle. Şimdi size tekrar hesap yapalım da. 3M 40K, 6M burada, 9M. Şimdi bunun 150 tane pot hesabı yapsak. Beyler bir kaydı durdurayım, geliyorum.
Şimdi beyler 3M 672K nakit oldu biliyorsunuz üstümüzde. 4 tane buz, 2 tane yandro bes var. Bunların tanesi 400K'dan pazarda gidebiliyor. Şöyle 2, 4, 6, 7, 8 parça da çitinimiz var. Bir tane MS geldi slottan. 283 pot geldi. 283 mananın 150 tanesinin, yani 150 183'ünü ayırsak dahi 100 tanesi bize kar olarak kalıyor. Şimdi onu da hesap edeceğim. Şuraya 3M 100K. Tabi 3M 100K burası, 700 de burası, 3M 800K. En düşüğünden hesaplıyorum. 3M 800K. 800 de bu 4600. 4600. 6 da bu 10M 600K sadece nakit para ediyor. Yan gelen çitinleri de şöyle görüyorsunuz. Server'ınıza göre siz kendiniz hesaplarsınız. Gayet iyi bir slot yani bu kadar çitini atıp. Şimdi ben bunları kendim zaten artıya basarım ama tabi bu geçip geçmeyeceği şans işi olduğu için ona hesaba katmıyorum. Sadece siz görün diye. 10M 600K'lık güzel bir kar elde ettik. Bu da 1 saat sadece. 1 saatlik bir drop'u. Yani düşünsenize siz burada 10 saat vakti olan farm attığında nasıl bir getirisi var kendisi görecektir. Baya bir salamander staff atıyor, çitin atıyor, ondan sonra potu baya iyi atıyor. Sadece biraz sıkıntısı zorluyor yani slota girerken biraz insana sıkıntı. Özellikle oraya giderken ya SC kullanın ya da birinden buff alarak girin slota, seri seri kesersiniz. Yedek bow da bulundurun. Bizde 9 XIB var. Mecburen sürekli town atıp RPR'ye geliyoruz burada. Beyler 10M 600K'lık bir kar elde ettik. Yani slotu siz görün diye çektim. Bu da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanala bir önceki videolara sürekli dislike atan arkadaşlar var. Onlar da niye olduğunu, bizim onlarla çekişmeli olduğumuzu biliyorlar. Onun için ne kadar etrafında eş dost akrabası varsa belli ki yani oyunu oynaya girip dislike atıyor. Sıkıntı değil. Siz atın. Biz sanki bu işi para için değil, insanlar için yapıyoruz. Yani herkes ne olduğunu görsün. Slotlar ne bırakıyor güncel olarak. Sanki farm slotları yeniden canlandırılmış gibi. Yani bu kadar saat başı eğer ki 10M'in üzerinde bir 10M, yani normalde serverlarda bu çitinler para ediyor yeni serverlarda mesela tanesi 2-3 M, saatte neredeyse 20 M'lik bir getiri elde edebiliyorsunuz. Beyler lafı çok uzattım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.